burada oturuyordu, davaya vardı büyük bir ihtimalle. Adam direkt zaten hiç kadına bakmadan içeriye giriyor, montunu falan çıkartıyor. Zaten ilk girişte kameralarda görünen şu, elinde bıçak falan yok. Normal müşteri gibi yan tarafa giriyor, yan taraftaki arkadaşın mekanına. Çıkar çıkmaz zaten kadın hemen kapının dibinde kadına saldırmaya başlıyor. Yan taraftaki esnaf da onu tutuyor. O tutarken de ile kadın dükkana sığınıyor. Bir boğuşma esnasında adam ellerinden kurtuluyor. Tekrar geliyor buraya, kadını burada yakalıyor. Burada 6-7 tane daha herhalde bıçak darbesi var buraları kan içindeydi. Sonra işte polis geliyor ancak polis geldiğinde polisin ihtarlığıyla çıkıyor dışarıya. Kadın alıları fazla kanamadan öyle inşallah başına bir şey gelmez. Bir umut ediyoruz. Ee, polis de aldığı adamı direkt götürdü zaten içeriye. Ne Olay biz kanalı koparken orada üç kişilik bir aile oturuyordu. Daha sonradan duyduğumuz kadarıyla bıçaklanan bayanımız boşanmakta oldu olduğu eşi geldi. Bir anda bıçakla saldırdı buna. Biz de eşimle birlikte onları ayırma mücadelesine çaktık. Orada yuvarlandık. O arada adamın bıçağını düşürdük. Bıçaktan bayan kalktı bu sefer yanındaki dükkana kaçtı. Oraya kalktı Bu arada bizim elimizden kurtulan bıçaklamakta olan adam tekrar kalktı oraya girdi. Bu arada tekrar bıçaklamaya devam etti. Biz bu arada bu esnada tekrar 112 arayıp

そう